Muhammed. Allahümme salli ala. Sallu ala tabibi kulubina ve kurreti a'yunina Muhammed. Allahümme salli ala. Kâle Allahu azze ve celle fi kitâbihil kerîm. Estaizu billah. Bismillahirrahmanirrahim. La tahsebennellezîne yebhalûne bimâ âtâhumullahu min fadlihi huve hayran lehum. Bel huve şerrun lehum. İlâ âhiril âye. Sadakallâhu'l azîm. Ve kâlen nebiyyü sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem. Hassinu emvâlekum bizzekât. Sadaka Resulullah ve netaka Habibullah. Fîmâ kal ev kemâ kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Cemaat-i Müslümin, ihvan-ı din, Cenab-ı Hak ve Feyyaz-ı Mutlak Rabbül Felak Hazretlerine hamdü senalar, beşeriyetin efendisi, kainatın medarı iftiharı, Resul-i Kibriya Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e sonsuz salatu selam olsun. Cenab-ı Hak gecemizi evvela mübarek eylesin. Ramazan-ı Şerif'in şu kıymetli gecesinde Cenab-ı Hak buraya topladı. Rabbim muhtaç olduğumuz şeyleri bizlere en iyi şekilde ifade, anlatılanlardan cümlemize hakkıyla istifade ve anlatılanları kabul kulağıyla dinleyip hayatımıza tatbik etmeyi, bir defa geldiğimiz bu dünyadan yüzümüzün akıyla ahirete gidebilmeyi Rabbim cümlemize nasip eylesin. Anlatılanlardan ders almamaktan ve ibret almamaktan, dünya imtihanında sınıfta kalıp yarın ruzi mahşerde rezil rüsva olmaktan Allah'ım cümlenizi ve cümlemizi muhafaza eylesin. Muhterem kardeşlerim, bugün sizlerle yaklaşık yirmi beş dakika boyunca çok ama çok ciddi bir meseleyi ayetler ve hadis-i şeriflerin ışığıyla elimizden geldiğince, dilimizin döndüğünce aramızda müzakere ve mütalaa edeceğiz. Hepimizce malumdur ki İslam'ın şartı kaçtır diye sorulduğunda biliyoruz ki İslam'ın şartı beştir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki Buniyel İslamu ala hamsin, İslam beş şey üzerine bina edildi. Kelime-i şehadet getirmek, namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek ve hacca gitmek. Bektaşi'ye demişler ki İslam'ın şartı kaçtır? İslam'ın şartı birdir demiş. Olur mu öyle şey, İslam'ın şartı beştir deyince cevaben demiş ki siz zenginler zekat vermez, hacca gitmezsiniz. Biz fakirler de oruç tutmaz, namaz kılmayız. Dolayısıyla İslam'ın şartı birdir demiş. Şu caminin bir temeli var. Temelle beraber bakın duvarları var, camları var, mihrabı var, minberi var, kürsüsü. İslam'ın da temeli beş tane. Bu temelin de üzerine bazı ibadetler ne yapılmış? İmar edilmiş. Peki bugün beraber konuşacağımız, müzakere edeceğimiz, adım gibi eminim ki çoğu Müslümanın hakkında gafil olduğu meselemiz ne? Kıymetli Müslümanlar, zekat vermek.
Ve bazıları verirken seve seve verir, kimisi ise verirken sanki yüreğinden bir parça et kopuyor gibi. Cenab-ı Hakk'ın emrettiği zekat ibadeti. Hemen ayeti kerimeye başlayalım. Muhterem kardeşlerim, öncelikle şunu çok iyi bilmemiz gerekiyor ki Kur'an-ı Kerim'de Allah üç yerde iki şeyi asla ayırmamıştır. Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala iki şeyi asla üç yerde hiç ayırmamış. Bunlardan birincisi nedir? Kur'an-ı Kerim'de Allah'a itaat eşittir peygambere itaat. Ati'ullaha ve ati'ur Rasul. Allah'a itaat edin, hemen akabinde peygambere itaat edin. Ve men yuti'illâhe fekad yuti'ur Rasul. Allah'a itaat eden peygambere itaat etmiştir. Bak, itaat noktasında Allah'a itaat, peygambere itaat ayrılmamıştır. İkinci, Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de yine buyurur ki asla Allah'a şirk koşmayın, Allah'a asla putları ortak etmeyin. Ve bil valideyni ihsane, bir de ananıza babanıza iyilik edin. Allah bu ikisini de hiç ayırmamış. Üçüncü ise Cenab-ı Hak iş namaz kılmaya gelince ve aqimus salate ve atuz zeka. Onlar namazı hakkıyla kılarlar, bir de ne yaparlar? Zekatlarını verirler. Allah namazla zekatı ayırmamış. Bir kitapta görmüştüm. Hazreti Musa aleyhisselam bir adamın o kadar güzel ibadet ettiğine şahitlik etmiş ki bir peygamber olmasına rağmen Hazreti Musa ne diyor? Ya Rabbi ne kadar güzel ibadet ediyor. Cenab-ı Hak buyurdu ki ey Musa, sen onun o ibadet haline gıpta ediyorsun ama bu adam üç yüz sene böyle ibadet etse yine bizim katımızda beş para etmez, çünkü bu adam zekat vermiyor. Resulullah Efendimizin hadisidir. İnna Allaha la yakbalu salate vel imane illa biz zekat. Bu milletin vermediği, bu milletin kaçırdığı, işine geldiği zaman verip işine gelmediği zaman vermediği zekatı var ya, bak peygamber ne diyor? Allah namazı kabul etmez. Allah imanı kabul etmez. Ancak neyle kabul eder? Zekatla kabul eder. Ayet-i kerime ne diyor peki? Hemen ayet-i kerimeyle başlayalım. Cenab-ı Hak diyor ki Estaizu billah, La tahsebennellezine yebhalûne bimâ âtâhullahu min fadlik huve hayran lehum. Bazı insanlar sakın zannetmesin ki Cenab-ı Hak imtihan için kimine gerçekten çok mal verir, kimine ise az mal verir.
O kendilerine çok mal verdiğimiz ve yılda bir zekat vermeleri gerektiği halde zekat vermeyenler sakın o vermedikleri zekatın ellerindeki paranın onlara hayır olduğunu zannetmesin. Bel huve şerrun lehum. Cenab-ı Hak diyor ki hayır. Bilakis o vermedikleri zekatlık mal onlar için hayır değil, nedir? Şerdir. Bakınız, insanların bir imtihanıdır mal imtihanı. Karun diye bir adamı hepiniz duydunuz. Zenginliği vardı. Ne kadar zengin Karun? Dünya çapında hala onun zenginliğine kimse ulaşamadı. kırk tane deve Karun'un hazinelerinin anahtarlarını taşıyordu. Altınları demiyorum, külçeleri demiyorum. kırk tane deve hazinenin anahtarlarını taşıyor. Ne oldu? Cenab-ı Hak imtihan etti. Musa Aleyhisselam'a emretti, söyle ki zekat versin, vermedi. Allah malıyla beraber Karun'u yerin dibine gömdü. Sakın Allah'ın vermiş olduğu o mallardaki zekat vermediğin zaman kırkta bir vermen gereken zekatı vermedin, zannetme ki o mal senin için hayırlıdır. Bel huve şerrun lehum. O senin için şerdir. Birisi vardı, hocam dedi her sene zekatımızı veriyorduk. O sene zekat vereceğimiz zaman malımız da artmıştı. O sene biz zekatımızı vermedik. Takriben iki yüz bin T L kadar zekat vermemiz lazımdı, vermedik. Ne oldu dedim? Ne mi oldu hocam dedi. Zekat tarihimizden kısa bir süre sonra bilinmeyen bir sebepten dolayı bir yangın çıktı iş yerinde. Belli malzemelerimiz yandı, kül oldu. Hesap ettik, yanan malzemelerimiz ne kadar biliyor musunuz? Tam iki yüz bin T L kadar. Allah diyor ki vereceksin. Hassinu emvalekum biz zekati. Mallarınızı zekatlarla kontrol altına alın. Mallarınızı zekatlarınızla sigortalayın. Allah'ın işi o kadar acayip ki akıl sır ermiyor. Sen malının kırkta birini Allah diyor ki ben sana verdim. Ben sana zekatlık olarak veriyorum. Sen de bunu kulum kırkın otuz dokuzunu, otuz beşini, kırkın yirmisini ver demiyor Mevla. Vereceksen kırkta bir, yani kırk parçaya böl, otuz dokuzu senin olsun. Ha bir tanesini fakir fukaraya ver. Hassinu emvalekum biz zekati, malınızı zekatlarla koruma altına alın. Acayip olan ne biliyor musunuz? Matematiğin iflas ettiği yer burası. Adam zekatlık olan malından zekat veriyor. Bir dahaki sene normalde para eksildi, altın eksilmesi gerekirken zekat veren kişinin malı artıyor mu? Vallahi artıyor.
Ama diğer taraftan bakın, zekat vermek yerine parasını faize koyan Müslüman, Allah'a harp ilan eden Müslüman, zekat vermek yerine parasını faize koyuyor, parasının üzerine para biniyor, zahiren para artıyor ama bir sene sonra parasının içerisinden bereketi bulamayınca avucunun içini yalıyor. Bir hacı efendi cami cemaatinden bir hacı efendi gitmiş bankaya, bankadaki görevli kız sol eliyle kahve içince hacı efendi hemen müdahale etmiş. Demiş ki yavrum sol elle kahve içme günahtır deyince oradaki görevli kız hacı efendiye dedi ki hacı amca kusura bakmayın, sağ elimle sizin faizli paranızı sayıyorum dedi. Sen sol elle kahve içmeye takılırken sağ elinle faize bulaştığından haberin yok. Cenab-ı Hak diyor ki sakın zannetmesinler ki kendilerine verdiğimiz o maldan zekat vermeyen zannetmesin o mal onun için hayırdır. Bel bilakis nedir? Bel huve şerrun lehum. Bilakis o mal onlar için bir şerdir. Bakınız kıymetli Müslümanlar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu ayeti kerimenin tefsirinde şöyle bir hadise naklediliyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem zekat tarihi gelen seksen gram altın veya parası olan, Hanefi mezhebince söylüyorum, zekat vermeyenlerin ahiretteki halini anlatırken diyor ki, yarın Allah'ın kendisine mal verdiği bir kul yarın ahirete zekatını vermeden çıktığında ne olacak biliyor musunuz? Şöyle bir hal başına gelecek ki onun malı siyah bir yılan suretinde gelecek. Sayutavvaku ma bahilu ayette diyor ya, malları boyunlarına dolanacak. Peygamberimiz buyurmuş ki oradaki boyunlarına dolanacak olan şey dünyada zekatını vermediği malıdır. Malı yılan suretinde, mahşer. Herkes derdine düşmüş, ana evladından kaçıyor, adam hanımından kaçıyor, köle sahibini arıyor. O sıkıntı yetmiyor, siyah bir yılan gelecek, adamın boynuna dolanacak, şu boyun kısmına oturacak. Resulullah Efendimiz diyor ki ağzıyla, zehiriyle boynuna dolandığı kişiyi hem sokacak hem de diyecek ki ene maluk ve ene kenzuk. Ben senin malındım, ben senin dünyadaki hazindendim. Allah'ın sana vermiş olduğu maldan zekat vermedin. Allah'ın sana verdiği altından zekatını vermedin. İşte zekatını vermediğin mal bugün ahirette ne oluyor? Senin boynuna bir yılan ve sürekli başını sokan bir yılan halinde sana azap ediyor. Allah'ım böyle bir halden bizleri muhafaza eylesin. Nedir kıymetli kardeşlerim zekat? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Çok veciz bir ifadeyle buyuruyor ki Ez-zekatu kantaratul İslam. Zekat nedir? Zekat İslam'ın bir köprüsüdür. Şimdi hadis-i şerifi doğru anlayalım. Köprü nedir desem size? Köprü bir tarafı bir tarafa bağlayan kolaylıktır. Yani uzun bir yoldan gitmek yerine köprüden geçersiniz. Zekat da bir köprü. Neyin köprüsü? Kul ile Allah arasında bir köprüdür. Allah'ın ver dediği zekatı verdiğinde kul Allah'a karşı görevini yaptı. Kul ile Allah arasında bir köprü oluştu. Zekat bir köprüdür. Kimin arasında? Bir zenginle fakir arasında bir köprüdür. Bakın dikkat edin bu sözüme Müslümanlar. Zekat verdiğin zaman fakirin o zekatta hakkı var. وَفِي اَمْوَالِهِمْ حَقُّ النِّسَائِلِ وَالْمَحْرُومِ. Cenab-ı Hak öyle diyor. O zenginler hani fakirlere veriyor ya zekat. Zannetmesinler ki o verdikleri kendi babalarının hayrınadır değil. Nedir? Bizzat fakirlerin kendi hakkıdır. Dolayısıyla bir fakire sen zekat verdiğin zaman o fakir ne yapıyor? Hakkını alıyor. Yani sen ona Allah rızası için ben ikram ettim diyemezsin. Allah zaten emretmiş, sen de o emri yapıyorsun. Zekatınızı verdiğinizde fakirin neyi olur? Zenginin malında gözü kalmaz. Sen zekatını fakire Allah rızası için kabul eder misin? Sakın şöyle yapmayın. Hadi yine iyisin. Bak bu sene de senin paranı vereyim, zekatını vereyim deme. Zaten adamın kendi hakkını veriyorsun. Senin malında o adamın hakkı vardı. Fakire zekatı verirken çarşaf gibi sallamak değil. Onu güzelce katlayacaksın ve verirken de ne yapacaksın? Rica edeceksin. Nazik olacaksın. Hazreti Ayşe annemiz radıyallahu anha birisine sadaka verirken, birisine zekat verirken vereceği sadakayı ve zekatı ne yaparmış biliyor musunuz? Gül kokuları sürerek verirmiş. Sebebi, ben ona verirken Allah katında bu amelim kabul olunsun ki isterim ki gül kokularıyla Allah katında yazılsın. Şimdi zekat neymiş? Zekat bir köprüdür. Kulu cennete götüren, kul ile Allah arasında bir köprü, dünya ile ahiret arasında bir köprü, zenginle fakir arasında bir köprü. Zekatını vermedin, fakir bu sefer ne der? Ya ne kadar acayip adamlar var. Allah Karun kadar mal vermiş ama zekatını vermiyor. Farkında olmadan kendi malının hasetçilerini kendi elinle düşürmüş olursun. Dolayısıyla muhterem kardeşlerim, Cenab-ı Hak zekat vermeyi rica etmiyor.
Allah bu malı verirken sormadı, Cenab-ı Hak zekat verirken de sormuyor. Kulum ister ver, ister verme demiyor. Bu zekat verilecek. Senesi geldiği zaman, yıllık günü geldiği zaman, hele hele biz Müslümanlar uyanıklık ediyoruz. Ramazan-ı Şerif'te yapılan ibadetler sevabı katlanarak yapılıyor ya. Ramazan-ı Şerif'te muhakkak zekatlarınızı verin. Mallarınızı zekatlarla muhafaza edin. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu hadis-i şerifi gerçekten ama gerçekten çok mucizevi. Zekat verirsin, Allah malına bereket verir. Zekatını vermez, faize verirsin. Zahiren paranın üzerine para geldi zannedersin ama bereketini Allah içinden alır. Bir dahaki sene sadece elinde, avucunda yalayacak sadece avucun içi kalır. Allah vermiş olduğu mallarımızın zekatını hakkıyla verebilmeyi cümlemize nasip eylesin. Şimdi ezan-ı Muhammediye vakti de geliyor. Aslında muhterem Müslümanlar çok büyük bir meseledir bu ha. Yani bu zekatın verilmesi, zekatın konusu çok büyük bir mesele. Ben sadece kısa bir özet geçtim. İnşallah daha ilerleyen zamanlarda daha uzun bir şekilde bu meseleyi değerlendiririz. Ama anlatacağım bu hadise eminim ki her biriniz tarafından hayretlerle dinleyeceğiniz, her birerimize çok ibretler barındıracak olan zekatla alakalı bir kıssa. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Medine-i Münevvere'de İslam kitaplarından geçen şu hadise. Muhteremler, Salabe bin Hatip adında birisi var. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine-i Münevvere'de namaz vakti bu Salabe bin Hatip isimli kişi insanlar arasında onun lakabı ne biliyor musunuz? Kendisine mescit kuşu derlermiş. Salabe bin Hatip, mescit kuşu. O kadar ibadete düşkün biriydi ki namaz kılmaktan develerin dizleri hani böyle taşlaşır ya, namaz kılmaktan şu an mı adeta devenin dizine dönmüş. Salabe bin Hatip. Bu kişi namazın hemen peşine mescidi terk etmeye başlayınca Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dedi, ey Salabe sana ne oluyor? Niye böyle acele acele camiden kaçıyorsun? Münafıklık mı var sende dedi. Dedi ya Resulallah, benim üzerimdeki elbiseden başka bir elbise bizim evde yok. Şimdi ben namazımı kıldım, acele eve gidiyorum ki evde hanımım çırılçıplak. Namaz kılması için eve gittiğimde elbisemi çıkarıyorum, hanımıma veriyorum ki o da vaktinde namazını kılsın. Dedi ya Resulallah, vallahi bize çok büyük bir fakirlik isabet etti. Ne olursun bize bir dua et. Peygamberimiz buyurdu ki sallallahu aleyhi ve sellem, ey Salebe, şükrünü eda edebildiğin az bir mal, şükrünü eda edemediğin çok maldan hayırlıdır.
Salebe devam etti. Ya Resulallah ne olur bana dua edin de Allah bana zenginlik versin. Efendimiz dedi ey Salebe, bu dünyadan nasibi olanın ahiretten nasibi olmaz. Bak ben isteseydim, Allah'a yalvarsaydım Allah dağları altına çevirirdi. Sen ahireti iste. Fakat Salebe yine ısrar edince Peygamberimiz dua etti. Ya Rabbi Salebe'ye ikram eyle, Salebe'ye ihsan eyle dedi ve o Salebe o gün duayı aldım. Halbuki peygamber dua etmek istememiş. Nübüvvet ferasetiyle, nübüvvet dürbünüyle peygamber görmüş, para bu adamı bozacak. Ve Salebe maalesef o duaların sırrını anlamadı. Bir anda zenginleşti. Lakabı neydi? Mescit kuşu. Önce bir koyun oldu, sonra beş, sonra on derken Medine'ye sığmadı. Namaz vakitlerinden artık geri kalmaya başladı. Öğle ve ikindiye sadece geliyor. Artık o kadar zengin olmuş ki Medine dışında bir vadi tutuyor kendisine. Zenginliğe bakın. Medine dışında vadi tutunca artık cumaları da terk etti. Cuma'ya da gelmiyor. Muhteremler, Peygamberimize ayet geliyor. Ya Muhammed, senin ümmetinden zekata malik olanlar zekat verecek. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem zekat memurlarını görevlendirdi. Gidin zekatları alın. Bir zamanlar mescit kuşu olan, namaz kılmaktan alnı adeta taş kesilen Salebe'ye geldiler. Dediler ey Salebe, Resulullah bizi gönderdi, malının zekatını vereceksin. Kaçta kaçı? Kırkta biri. Bir hesap etti ki çok büyük serveti olduğu için zekatı da çok büyük. Ne dedi biliyor musunuz gelenlere? Peygamberin gönderdiği adamlara dedi ki siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? Muhammed yoksa benden haraç mı istiyor dedi. Gelenlerin hepsini kovdu. Peygamberimize haber ulaştığında Peygamberimiz sadece bir söz söyledi. Salebe'ye yazık oldu. Salebe'ye çok yazık oldu. Hakkında ayet indi. Hangi ayet? Tevbe suresi yetmiş beş ve yetmiş altı. وَمِنْهُمْ مَنْ عَاهَدَ اللّٰهَ. Öyle münafıklar var ki onlar şöyle diyorlar. لَاِنْ آتَانَا مِنْ فَضْلِهِ. Eğer Allah bana mal verirse, Allah bana zenginlik verirse لَنَصَدَّقَنَّ وَلَنَكُونَنَّ مِنَ الصَّالِحِينَ. Vallahi Allah bize versin, biz Allah'a vereceğiz diyorlar. Böyle diye söz verirler ama فَلَمَّا آتَاهُمْ مِنْ فَضْلِهِ, ne zaman ki onlara biz verdik, بَخِلُوا bihi, onlar cimrilik etti. وَتَوَلَّوْا وَهُمْ مُعْرِضُونَ, ayetten yüz çevirdiler ve kaybedenlerden oldular.
Hazreti Ömer Efendimiz hayretler içinde. Atına binerek gitti, ey Salebe, zekat memurlarına sen ne söyledin Allah aşkına söyle dedim. Sen ne söz söyledin ki hakkında Allah ayet indirdi. Ayetleri duyunca imtihan geçti, kaybetti. Geldi develerle, ineklerle, sığırlarla Medine'yi doldurdu. Dedi ya Resulallah ben ettim sen etme. Bunlar benim malımın zekatıdır. Efendimiz dedi ey Salebe, Allah'ın ve İslam'ın senin verdiğin zekata ihtiyacı yoktur. Kovdu onu. Hazreti Ebu Bekir zamanında geldi, yine malı kabul edilmedi. Hazreti Ömer zamanı geldi, yine kabul edilmedi. Hazreti Osman zamanında mescit kuşu olarak adlandırılan Salebe'ye ölüm geldi. Ama nasıl öldü biliyor musunuz? Fakir, gariban yaşayan Salebe bir anda zengin olmuş, imtihanla mal imtihanını kaybetmiş ve ölürken söylediği tek bir cümle var. Peygamberimizin ona söylediği ilk söz. Şükrünü eda edebildiğin az mal, şükrünü eda edemeyeceğin çok maldan hayırlıdır. Müslümanlar, zekatlarınızı gözden geçirin. Altın, para, arsa her neyse ve lütfen bunu kafanıza göre belirlemeyin. Geçen bir iş adamı bana diyor ki hocam her sene ben zekatı böyle veriyorum. Hesap ettim, on beş senedir verdiği zekatın hepsi eksik. Niye? Hesap etmeyi bilmiyor. Vereceksek Allah için düzgün bir şekilde zekatlarımızı verelim. Unutmayın, zekatı verilmeyen mal yarın ahirette kişinin boynuna siyah bir yılan suretinde dolanacak ve kişiyi sokarken diyecek ki ene maluk ve ene kenzuk. Ben senin malınım, ben senin hazinenim diyecek. Ya Rabbi vermiş olduğun malları senin yolunda infak etmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi. Mal imtihanında sınıfta kalmaktan bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Mal da imtihan, varlık da imtihan, yokluk da imtihan. Ya Rabbi bütün imtihanları yüzümüzün akıyla geçebilmeyi bizlere ihsan eyle ya Rabbi. Son nefeste bizlere kelime-i şehadet ki aşk ile buyurunuz. Eşhedü enne ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasulü diyerek çene kapamayı cümlemize nasip eyle ya Rabbi. İslam'ı ve ehlini aziz eyle ya Rabbi. Müslümanlara birlik beraberlik nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bizleri helalinden merzuk kılıp haramlardan beri eyle ya Rabbi. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.